Olacak şey değil. Beyefendinin horlaması ta öbür taraftan bile duyuluyor. Şimdi ben buna kalk desem tabii ki boşu boşuna çenemi yormuş olacağım. O yüzden ruhsar uyandırma yöntemlerinin 7 numaralısını uygulayacağım. 1, 2, 3, başla.
İmdat! Basıldık, kaçın! Yeter! Yeter! Vurmayın. Kardeşim vurmayın. Davulcular. Yeter! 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 Yazıklar olsun sana Ruhsar. Artık beni yurttan sesler davulcular korosuyla uyandırıyorsun ha.
Ama ne yapayım? Sen de normal yollardan uyanmıyorsun ki hayatım. Neymiş benim fani kocacığım.
İyi de güzelim yani bir gün sayende ölü olarak uyanacağım ha.
Hadi gel sana mutfaktan masaya uçarak gelen kahvaltıdan hazırlayayım. Sinirlerine iyi gelir.
Yok, ben kahvaltımı kendi ellerimle hazırlayacağım. Böyle uçan kahvaltı falan istemiyorum. Ha.
Bu Saadettin'i nasıl mefta yapabilirim acaba? Acaba şofbenden gaz kaçağı mı yapsam? Yoksa elektro gitar çalarken gitarının tellerine kontak yaptırsam da çarpılsa mı? Aman be adam, beni üzme de öleceksen öl yahu. Aa, olamaz. Aa, bu nasıl olur? Üf be, üf be, yine kim bilir ne hatlar karıştırdın deli kız.
Ama yalanım yok, kıskancım birazcık da huysuzum.
O yalanım yok, kıskancım, birazcık daha huysuzum.
Ruhsar'cığım, valla davullar yüzünden sabah uyku mahmurluğuyla seni biraz kırmış olabilirim ama aslında insanlar seni bir tanısalar hayaletlerden bir daha asla korkmazlardı.
Olsun. Aa Gözüm abla, sen de mi kahvaltıya geldin?
Ruhsar, senin yerinde olsam sihirlerimi dikkatli harcardım.
Niye Gözüm abla, ne oldu?
Yukarı gel anlatayım.
Hayatım sen kahvaltıya başla, ben sonra gelirim.
Neyse biz dünyevi işlere bakalım. Birazcık daha sucuklu yumurta.
Arkadaşlar, eğer bir şeyler yapamazsak şirketimizin kapısına kilit vurmak mecburiyetinde kalacağız.
Evet Önder Bey, bugüne kadar çalıştığımız bütün şirketleri reklam idman yurdu kaptı. Herifler süper fiyat kırıyorlar.
Hatta neredeyse bedava yapıyorlar. Mehmet Ali Eskimo'ların beyazlarını görmesi için ta Kuzey Kutbu'na göndermişler.
Herifler ciklet reklamında da 10.000 kişilik figürasyon oynatmışlar. Hatta bizim alçak Baha bile gidip oynadı.
Bundan sonra yapacağımız tek bir şey var. Bari elimizde ne iş kaldıysa onları kaçırmayalım.
İyi de elimizde hiç iş yok ki Önder Bey.
Demek yıllardır ekmek yediğimiz ekmek teknemiz ajansımız kapanıyor ha. Ajansımızın kaderi de sosyalizm gibiymiş.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Ah be Ruhsar'cığım güzelim. Bir gün içinde 30 tane hokus pokus limitini niye aştın ki? Ah! Yani şimdi cezalı duruma düştün, bak görüyorsun.
Ne yapayım? Ben de hokus pokuslarımı saymıyorum ki. Gözümden kaçmış fark etmedim. Cezam neyse çekerim artık. Sahi cezam ne?
Yani nasıl söylesem?
E hadi ya. Söyle ama artık gözüm abla.
Pek hoşuna gidecek bir ceza değil Ruhsar'cığım. O yüzden de söylemesi kolay değil.
Öf, öf. Ulan şu krizden herkes kurtuldu, bir biz kurtulamadık. Kriz bağımlısı mı olduk nedir anlamadım ki.
Büyük bir iş alsak durumu kurtaracağız ama bütün işleri reklam idman yurdu kapmış.
Peki eski müşterileri arayıp şöyle bir hal hatır sorsak, hani öylesine arıyormuşuz gibi. Belki adamların aklına geliriz de bir iş kaparız.
Oho! Onu Önder Bey çoktan yaptı. Hatta İskenderun'daki müşterilere bile geçiyordum bir uğrayayım diyerek gitti ama nafile.
Hepsi de reklam idman yurduyla çalışıyorlarmış. Telefonlarını bile oraya yönlendirmişler. Hangi firmayı arasak alo buyurun burası reklam idman yurdu diye açıyorlar.
Hah, Mazhar evladım burada mısın? Ben de seni arıyordum.
Hayırdır baba, bir sorun mu var?
Var ya, Mersin'deki evi ipotek ettirmiş, o parayla da tarlamı ektirmiştim. Ama maalesef ürünü kaldıramadım evladım.
Ha, beraber gidip kalan ürünleri mi kaldırmamızı istiyorsun?
Gördünüz mü bak, iş ayağımıza kadar geldi. Gidip tarlada çalışırız, paramızı da kazanırız.
Yok be evladım, yani iyi ürün kaldıramadım diyorum. Eğer 2 gün içinde parayı bankaya ödeyemezsem evi haraç mezat satacaklar.
Baba yardım etmeyi çok isterdim ama şu sıra bizim şirketin durumu da çok kötü. Biz de kurtulmak için çare düşünüyoruz.
Önce bizim evi bir kurtaralım, ondan sonra çareyi hep birlikte düşünürüz evladım.
Kaç paraya ihtiyacın var senin?
6 milyar.
Oha, oha. Pardon ama 6 milyarlık ne ektin baba?
Avokado ektim. Carrefour'da en pahalı meyve olarak avokadoyu görünce iyi para getirir diye ben de tarlaya avokado ektim. Ama maalesef tropikal bir bitki olduğu için bizim tarlada yetişmedi.
Bak Ruhsar'cığım, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ama söylemek zorunda olduğumu da biliyorum.
E söyle artık Tanrı aşkına gözüm ablaya. Neymiş bu işin cezası?
3 sihir cezasına çarptırıldın Ruhsar.
3 sihir mi? Anlayamadım. O nasıl bir ceza?
Yani son 3 sihirin kaldı Ruhsar. Bu 3 sihirden sonra bir daha sihir yapamayacaksın.
Hayır, olamaz.
Üzgünüm ama doğru. Ah be Ruhsar'cığım, biraz dikkat etseydin de şu cezaları almasaydın olmaz mıydı? Bak artık sıradan alelade bir ruh olacaksın.
Allah'ım Allah'ım. Abime kız bakmak için dolaştığım şu yolları toplasam Çin Seddi'ne 3 kez gitmiş gibi oldu.
Şşt, aman hadi söylenmedi, yürü. Kızı kaçırmayalım.
Aa, kızı daha görmedik bile, belki beğenmeyeceğiz.
Beğeniriz, beğeniriz. İçimden bir ses bu kızın gelinim olacağını söylüyor. Hatta söylemiyor, haykırıyor, böyle bağırıyor, çağırıyor.
İçindeki ses de azıttı desene. Aa, Menkıbe teyze! Aa, Firdevs! Ben Reyhan! Durun bekleyin, ben de geliyorum.
Aa, bu ne büyük tesadüf böyle. <laughs> Aa, nasılsınız Menkıbe Hanım teyze? Aa, nasılsın Firdevs? Allah'tan iki kişiyiz. Kalabalık olsak bu ne zinziniz faslı sabahlara kadar sürecekti.
İyiyiz kızım, sağ ol.
Hayırdır? Nereye böyle ana kız? Abim için kızı.
Mazhar için bir şeyler alacaktık da alışverişe çıktık.
Aa, ne kadar güzel. Ben de tam alışverişe çıkmıştım. Beraber alış, beraber veriş yapalım mı Menkıbe Hanım teyze?
Bak aslında biz sana engel olmayalım Reyhancığım.
Ay olur mu? Rica ederim. <laughs> Ne olur birlikte gidelim. Hem baksanıza birlikte alışveriş yapalım diye kader yollarımızı birleştirdi. <laughs>
Evet, işte yakayı ele verdin sonunda.
Ay, ay bırakın beni. Ay ne oluyor canım, imdat! Polis yok mu?
Olmaz olur mu canım? Hem de çok yakınında var.
Aa, memur bey söyler misiniz ne oluyor?
Şuna bak, bir de utanmadan ne olduğunu soruyor.
Bunlar hep böyle oluyorlar zaten. Yürü karakola. Sana orada ayrıntılı bilgiyi veririz.
Bakın durun, yani bu işte bir yanlışlık var.
Evet, hatta üç kişi olduğumuza göre üç yanlışlık var. Üç yanlış bir doğruyu götürür. <laughs>
Kesin sesinizi de yürüyün.
Ama bir dakika
Hem boşuna da espri yapmaya çalışmayın. Çünkü biz görev başında gülmeyiz.
Bak Mazhar evladım, bu parayı senden borç olarak istiyorum. İnan ki bir dahaki hasat zamanı borcumu ödeyeceğim.
Baba asıl sen bana inan yok. Vallahi 6 milyarım olsa yeter ki git de işin görülsün diye verirdim ama yok.
Peki 5 milyarında mı yok? Bak senin hatırın için en son 4,5 milyara razıyım.
Ben 1 milyara bile razıyım. Keşke olsa.
Bak evladım, aramızda kalsın, bu sefer tarlaya ananas ekeceğim. Ananas işinde avokadodan daha çok para var.
Ay, iyi de bende yok.
Yahu ben de kim bu dilenci diyordum. Senden başka kim olabilir be adam?
Bana bak, bu damadım da benim aramdaki bir mesele. Sen kendi anarşik işlerine bak.
Ya zaten canımız burnumuzda, bir de seninle uğraşmayalım be adam. Git Allah versin.
Asıl sana Allah versin. Benim sadece paraya ihtiyacım var. Ama senin hem paraya, hem terbiyeye, hem görgüye, hem akla, hem fikre daha bir sürü şeye ihtiyacın var.
Baba lütfen, burası benim iş yerim. O kavga ettiğin adam da benim patronum ya.
Ya anlaşıldı mı?
Hanımefendi, çantanızı çalan kadın bu muydu?
Evet, buydu.
Ay, üstüme iyilik sağlık. Hanım hanım, bizim soyumuz ta saraya dayanıyor. Senin çantana mı kaldı? Yani sen iftira atmaya utanmıyor musun? Bu iftiracı kadından davacıyım komiser bey.
Oh, hem suçlu hem de Conan gibi güçlü. Davacıymış bir de.
Ay, resmen iftiraya kurban gidiyoruz.
Şunlara bak ya. Şunlara bak. Hiç çanta kapkaççısı gibiler mi? Bayağı normal insan gibiler.
Komiser bey bakın büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Annem suçsuzdur. Ay ne heyecanlı. <laughs> Acaba Menkıbe Hanım teyzenin suçsuzluğu anlaşılacak mı?
Mahinur Hanım, çantanızı çalarken teşhis ettiğiniz kadın yalnız mıydı? Yoksa yanında bunlar da var mıydı?
Pek emin değilim.
Bunlar genelinde kalabalık dolaşırlar. Eminim oradadırlar. Necmi, bunların üçünü de nezarete at.
Emredersiniz komiserim.
Bakın yanlışlık yapıyorsunuz komiserim. Biz kızım Firdevs'le birlikte oğlum Mazhar'a kız bakmaya gidiyorduk.
Aşk olsun Menkıbe Hanım teyze. Hani alışverişe gidiyordunuz?
Ay sus bir dakika be kızım. İşte komiser bey, sonra da bu salak görünümlü Reyhan'a rastladık.
Teessüf ederim Menkıbe Hanım teyze.
İlginç hikaye. Ama hikaye dinleyecek yaşı çoktan geçtim. Necmi, götür bunları.
Baş üstüne komiserim.
Ay bir dakika, ay, bir dakika. Madem çantayı biz çaldık, nerede peki?
Evet, şu anda bilmiyoruz ama biraz sonra söyletmesini biliriz biz size.
Evet, evet. Komiserim söyletmesini bilir bize.
Necmi, bunları nezarete at.
Emredersiniz ama tek başıma beceremiyorum komiserim. Destek kuvvetlerden birkaç kişiyi çağırsak mı?
Hadi canım, hadi yürüyün bakayım nezarete.
Ay.
Bakın, nezarete girince orayı çok seveceksiniz. Orası hakkında düşündükleriniz tamamıyla değişecek.
Evet, komiserim doğru söylüyor. Bizim nezarette kalmak için ta Hakkari'den buraya gelip burada suç işleyenler bile var.
Ama bakın büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Yürü! Yürü!
Bakın inanın ki ben komiserim yanlışlık oluyor.
Allah'ım inanamıyorum. Üç sihircik. Üç sihirim kaldı ha.
Yine buna da şükret Ruhsar'cığım. Ya hiç sihirin kalmasaydı? Üç sihir üç sihirdir. Yine de şükret.
Peki ben şimdi ne yapacağım?
Ay canım dedim ya, bu kalan üç sihirini kullanacaksın. Ondan sonra jübileni yapıp sihir dünyasına elveda diyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El